Arkadaşlar merhabalar. Ekranda görüyorsunuz. Bu da cihaz. Retro oyunlar oynayabilmek için son zamanlarda popüler olan, şöyle hem çevireyim, Android TV Stick cihazlardan bir tanesi. 10K 3D Game TV Stick. Markası bu arkadaşlar. 10K 3D Game Stick. Şöyle giriş noktalarını göstereyim. Reset butonu, Thunderbolt yani Type-C giriş noktası, Micro SD kart giriş noktası, USB 2.0 normal giriş noktası, başka da herhangi bir giriş yok. Enerjiyi buradan alıyor. Buradan da alıcıları takabiliyorsunuz. Bu kumandaların USB alıcıları var. Kumanda dediğime bakmayın. Game controller yani joystick bunlar biliyorsunuz. Şöyle renkleri böyle. Kendi kumandası da Bluetooth'lu bu şekilde arkadaşlar. Şimdi kutu içerisinden gelen iki adet var. Bunlardan şöyle. Bunlar USB 2.0 dongle'lı. Şöyle HDMI TV'niz eğer duvara yapışıksa bu da HDMI girişine takarken, pardon, şöyle yanda kameranın altında göremedim. TV'nin arkasındaki HDMI girişine takarken duvara takılı olan TV'nizde sorun olacaksa bu uzatma kablosuyla istediğiniz gibi bağlayabilirsiniz. Şimdi şöyle görünüyor. Hepsini çıkarmama gerek yok. Dağınık olacak ortalık. 2 adet joystick için 2 adet USB alıcısı, arkadaşımızın USB flash belleği, hafıza kartı. Başka amaçlarla kullanmış o da. Bunlar burada. Şimdi cihazı ve sistemini az çok anladık arkadaşlar. 2 GB RAM var. 16 GB dahili hafızası var. Bunun 4'e 64 olan modelleri de var sanırım. Normal sticklerde var da. Bunda var mı? Oyun amaçlı yapılan da bilmiyorum. Muhtemelen vardır diye tahmin ediyorum. Bunları şöyle yan tarafa alalım. Şimdi bu cihaz bize arızalı olarak geldi. Normalde açılış logosunda kalıyordu. Cihaz hiç açılmıyordu. Bunun orijinal yazılımını yükleyip açtığımızda böyle takılma, donma olduğunu, çok zor açıldığını, açılışlarda böyle recovery ekranda kaldığını ve Wi-Fi'nin çalışmadığını fark ettim. Bu cihazda Wi-Fi çalışmaması zaten en büyük sorunlardan bir tanesi olabilirdi. Çünkü kablolu internet girişi yok, bir alternatifimiz yok. O yüzden farklı yazılımlar denemeye başladım. Bu cihazın işlemcisi Amlogic. Amlogic cihazlarda biliyorsunuz farklı yazılımlar deneyebiliyoruz. Bu yüzden şanslıyız ama modeli Y2 olduğu için fazla seçeneğimiz yok. O seçeneklerden yani ne kadar bir 15-20 adet yazılım denesek de hepsinde benzer şeyler oldu. Wi-Fi çalışmadı, pasif. Bu iki durum var. Bir, biz tam orijinal bunun içerisindeki Wi-Fi driver'ına uygun olan, modülüne uygun olan driver'lı yazılımı yükleyememiş olabiliriz. %50 seçenek bu. %50'si de bunun Wi-Fi modülü bozulmuş da olabilir. Hani onu açıp da Wi-Fi'nin detaylarına, Wi-Fi bozuk mu, işte Bluetooth sektör bölümü bozuk mu, onlara ayrıca bakamıyoruz. Onu söyleyeyim. Yani çalışmıyorsa tabii orijinal yazılımı yükledikten sonra bozuk olabileceği yönünde değerlendiriyoruz. Onu öyle düşünebilirsiniz. Bu durumda ne yapacağız şimdi? Bu durumda şimdi bu yüklediğimiz 10-15 yazılımdan en iyi hangisi hızlı çalışıyorsa, mükemmel çalışıyorsa, yani cihazın orijinal yazılımından bile 2-3 kat hızlı çalışıyorsa o yazılımda bırakmak ve Wi-Fi konusunu, internet konusunu başka türlü halletmek daha mantıklı olacaktır, değil mi? Yani Wi-Fi'nin çözümünü bulmak. Şimdi bunu yapabilmek için aklımıza gelen durum şu oldu. Şimdi burada Thunderbolt Type-C girişi olması büyük avantaj. O yüzden şöyle markasını gösteriyorum. SD kart girişi, micro SD kart girişi, 2 adet USB 3.0 girişi, HDMI çıkışı, 2 adet Type-C Thunderbolt girişi var ve burası da Type-C çıkış noktası da. Burada da kablolu internet girişi var. Şimdi bizim mantığımıza göre ben şöyle düşündüm. Bu kablolu interneti buraya taksak, bu cihaza kablolu internet versek, cihazın bunun yanında gelen game stickleri de çoklayıcıya da zaten ihtiyacımız var ya, buraya taksak, SD kartı da buraya taksak, üstünde de SD kart var. Ekstra bir SD kart buraya da takabiliriz. Mikrosunu kastediyorum veya normalini de. Ondan sonra arkadaşlar buradan Thunderbolt yani Type-C'den de bunu bağlasak istediğimiz zaman burası boşta bile kaldı. Bu cihazı çalıştırabiliriz. Bu cihaza kablolu internet vermiş oluruz. Bu şekilde buradan şöyle. Yani bu cihaz çöp olmaktan kurtulur diye bunu ben satın aldım. Sırf bunu da denemek için. İşe yarayacak mı diye. Geldi, kutusunu açtım. Güzel. Beğendim bunu da. Üzeri fırçalanmış metal. Malzeme kalitesi de güzel. Tabi denemediğimiz için bir şey söyleyemem şimdi. Bunu deneyeceğiz arkadaşlar. Bunu tvOS yazılımda bıraktım. Çok güzel, hızlı çalışıyor tvOS'ta. Ama interneti yok. Bununla internet sağlayacağım. O zaman amacımıza yaklaşmış olacağız arkadaşlar. Şimdi aklıma gelenler bunlar. Televizyona geçiyorum. Orada devam edeceğim. TV'deki görüntümüz bu. tvOS yazılımla açtık. Şimdi ne yaptığımızı gösterelim. Kumandamız, joystick'imiz bu. Görüyorsunuz çalışıyor. Yan tarafa aldım. Air Mouse aldım elime. USB girişinden kullanmak için. Zaten şöyle bilek hareketlerinden görünüyor. Çalışıyor. Yan tarafa aldım. Orijinal kumandayı elime aldım. Bluetooth'lu bu. Bunun USB dongle'la çalışmıyor. Deminkiler USB dongle'la çalışıyordu. Bluetooth'la çalıştırıyorum. Hızına bakın. Basılı tutuyorum. Uçuyor. Hepsi çalışıyor değil mi? Her şey güzel. O zaman şeye bakalım. İnternetimiz var mı? Onu test edebiliriz. IP adresimiz burada görünüyor. Reklamsız Smart YouTube burada. Tabi burada hep telife ihtarına girebilecek şeyler var, videolar var. Ama ne kadar hızlı videoların çalıştığını görebiliyorsunuzdur. Geri geliyorum arkadaşlar. Play Store'umuz burada. Bir de uygulamaların açılış hızına da umarım bakıyorsunuzdur.
Videoyu hızlandırmıyorum, yavaşlatmıyorum. Hiçbir şey yapmıyorum şu anda. Normalde bu cihaz orijinal stok yazılımıyla ölü gibi çalışıyordu. Ben onu gördüm. Onu da yaptım çünkü. Geri çıkıyorum. Diğer uygulamalar da bu şekilde. Şimdi şöyle şundan bahsedeyim. Bu kablolu internetle bu cihazı çalıştırmış olduk. Thunderbolt USB Type-C girişinden. Şunu yapamaz mıyız? Yani eğer kablolu internetimiz müsait değilse, bu cihazı TV'ye takılı olduğu yere kadar getiremiyorsak, bunu madem Wi-Fi çalışmıyor, Bluetooth çalışıyor, Bluetooth modülü üzerinden cep telefonu olur, eski bir cep telefonu ne olabilir? Evde kullanmadığımız bir tablet olur. Onu hotspot moduna getirsek, yani onun kablosuz internetini Bluetooth'tan yaysak ve bu cihaza Bluetooth'tan versek olmaz mı? Deneyelim. Ben telefonumla deneyeceğim. Bu arada kablolu interneti söküyorum. İnterneti pasif hale getireceğim. Söktüm. Zaten söker sökmez de geldi. İnternete bağlı değilsiniz diyor. Normalde de böyle diyor zaten. İnternete bağlı değiliz. Şimdi o zaman Bluetooth ayarlarına girelim. Geldik. Bu HS denilen bizim kumandamız. Yani şu Bluetooth kumandamız. Galaxy S22 Ultra benim cep telefonum. Burada diyor ki internet paylaşımı, Bluetooth üzerinden internet paylaşımına izin verilsin mi? Oradaki kutucuğu işaretliyorsunuz ve telefonda da Bluetooth sekmesine basılı tutuyorsunuz. Basılı tuttuktan sonra orada interneti Bluetooth ile paylaş butonu var. Onu tıklıyorsunuz. Paylaş deyince artık paylaşabiliyorsunuz arkadaşlar. Şimdi ben telefonumla hem kamera çekiyorum. O yüzden bunu size şimdi çekip gösteremedim ama ben bunu yaptım. Orada zaten o yüzden telefonumun adı görünüyor. Ve denedim arkadaşlar. Ama şöyle bir durum var. Eleştiride bulunacağım. O yüzden biraz Detaylı bilgi vereyim. Kablolu internetle mükemmel hızlı çalışırken Bluetooth üzerinden paylaşılan internetle arkadaşlar hiç öyle keyifli değil. Sanki 1-2 megabit hızında gibi gelen bir internet var. Size tarif olarak söyleyeyim. Mesela videolarda, yüksek çözünürlüklü videolarda takılıyor. YouTube'da bile takılıyor bu. 1080p, belki 720p video izleyemiyorsunuz. 520, 340, 240p videolarda takılma, donma olmaz. Bu kadar. Yani internet hızı düşük seviyede geliyor benim testlerime göre arkadaşlar. Bunun Bluetooth versiyonuyla işte benim cep telefonum Bluetooth versiyonu üzerinden gönderimde bu şekilde oluyor. Arkadaşımızın başka bir şeyle deneyebilir. Başka biraz daha güzel bir şey elde edebilir. Evindeki internet ağı biraz daha iyidir. Benimki zaten 16 megabit civarında bir internetim geliyor. Tabii ki Bluetooth'la paylaşıyorum falan. Seviye iyice düşüyor. Keyifli değildi arkadaşlar. Şu kabloyu tekrar takayım. Ama hani dene usta, denedin mi ya oluyor mu derseniz eğer kesinlikle oluyor. Bilginiz olsun. Kablolu interneti taktım şimdi. Hemen düzeldi. Bu şekilde mükemmel çalışıyor. Onu söyleyebilirim. Bu satın aldığım cihazın COMSE marka az önce gösterdiğim USB çoklayıcının linkini verebilirim. Satın aldığım yeri. Arkadaşımız isterse oradan bakabilir veya evinde zaten bazı kişilerde bunlardan olabiliyor. Varsa direkt bu şekilde de kullanabilir. Bluetooth'tan da internet paylaşabilir. Ama bu yazılımla cihaz çok güzel oldu. Mükemmel çalışıyor. Yani cihaz kendine geldi diyebilirim. Oyun konusunda da benim daha önceki videolarımda olan şeylerden yapabilir. Kendi cihazıyla birlikte gelen joystick kollar çalışıyor. Hafıza kartı da bu cihazlara takıp oralardan oynayabilir. Ben hemen hemen neyse yaşımı söylememe gerek yok. Oyun konusunda deneyimim ve tecrübem yok. İlgim ve bilgim ve sevgim de yok. Onu da söyleyeyim. Yani onunla vakit ayırıp onun denemelerini yapmadım. Daha önceki videolarımda oğlum yanımdayken o bana yardımcı olmuştu oyun konusunda. O şekilde videolar çekmiştik. O birkaç ay önceki videomuza bakabilir. Oradan retro oyunların nasıl yüklenip oynanabildiğini göstermiştik. Oradan yapılabilir veya arkadaşımız kendi oyunlarında oynayabilir. Cihazı bu şekilde kendisine hayırlı olsun diyorum. Arkadaşlar sizin de bunlara benzer bir durumunuz varsa konfigürasyonu size göstermiş oldum. Yani ben size balık sunmadım arkadaşlar. Balık tutmayı göstermiş oldum. Sizin cihazlarınızda Kablosuz internet pasif duruma düştüyse, çalışmıyorsa, bozuksa bu şekilde USB çoklayıcılarla kablolu gelen interneti cihaza USB giriş noktasından verebilir. Cihazınızı tekrar internetli hale getirebilirsiniz. Bilginiz olsun. Bu konfigürasyonu bu şekilde denemiş olduk. Bilgilenmiş olduk en azından. Yazılım konusunda, başka doneler konusunda, uygulamalar konusunda bazen yorumlar geliyor videomun altında. Hatta biraz böyle hakaretvari geliyor. İşte boş boş saatlerimizi aldın. Videonun altında hani yazılım nerede? Hani uygulama nerede? Hani şu link nerede? Kardeşim, daha önce de söyledim. Biz burada bu işleri binlerce cihaza yapıyoruz ve ücretli yapıyoruz. Ücretli bir şekilde yardım edebiliyoruz. Ben ücretli Ahmet'e, Mehmet'e, Hasan'a, Hüseyin'e yaptığım işlemi bir sonraki videoda ücretsiz olarak buraya verirsem Ahmet'e, Mehmet'e, Hasan'a, Hüseyin'e hakaret etmiş olurum. Bu da bizim zaten iş yeri prensibimize uymaz. Yani dolayısıyla ben söylüyorum. Burada kaçak göçek bir şey söylemiyorum. Yani diyorum ki bu videolarda size bu iş yapılabiliyor mu? Bunu gösteriyorum diyorum. Hani bu mesela Game Stick denilen cihaz bozulmuş ya arkadaşımızda. Eğer böyle bir videoyu izlemeseydi bundan sonraki kişilerde, onlar için söylüyorum. Bu video ne işe yarıyor biliyor musunuz? İşte bu işe yarıyor. Bu Game Stick denilen zımbırtıyı tamir eden birisi, bir yer varmış. Ha böyle olabiliyormuş. Ha böyle yazılım değiştirilebiliyormuş. Bu lanet içindeki stok yazılımın kaplumbağa gibi hızına mecbur değilmişiz. İstersen ben böyle tvOS'ta kullanabiliyormuşum. Gönderirim, cüzi bir miktara yardımcı olurlar. Yardım eden, yapabilen bir iş yeri, bir yer varmış, bir kişi varmış. Bu işe yarıyor işte bu video. Sürekli bunu söylüyorum arkadaşlar. Yani videonun altında yok o nerede bu nerede diye yazmanıza gerek yok. O şekilde olan videolar var, söylüyorum işte. Orada cevap olarak da yazdım size. YouTube'da ücretsiz bir şekilde bu işlerin nasıl yapıldığını gösteren videolar var. Arkadaşlarımız var zaten. Benim sevdiğim arkadaşlar da var. Şu anda ismi aklıma gelmedi ama Mert Temizer. Mert Temizer'i takip edin. Çok iyi birisi. Çok iyi bir arkadaş. Onun videolarına bakın. O gösteriyor. Linklerini de veriyor. Kendi internet sitesi var. Hani ben art niyetli biri olsam bunlardan bahsetmem. Benim çalışma tarzım, prensibim bu. Ben Android TV Box'ları tamir ediyorum. Yazılımlarını değiştiriyorum. Full kurulum yapıyorum. Onu yapıyorum, bunu yapıyorum. Ama bunları belli bir miktar ücretle yapıyorum arkadaşlar. Ne kadar bir ücret bu? Cihazın kargo ile bana gelip gelme, geri gitme parasına eşdeğer miktarda. Yani kargo parası ne kadarsa o kadar da bir şeyi var, ücreti var. Arkadaşlar çok uzattım. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.